Herkese merhabalar, Yazılım Portalı'na hoş geldiniz. Bu videoda bütün dünyaya yayılmış olan, kullandığımız bilgisayar ve diğer cihazların birbirleriyle iletişimini sağlayan internet hakkında konuşacağız. Peki nedir bu internet? Günümüzde internet kullanmayan insan neredeyse yok denecek kadar azdır. Fakat bir insana internet nedir diye sorduğunuzda doğru bir tanımlama yapabilmesi oldukça güç olacaktır. Aslında internet sandığımız gibi anlaşılması zor ve karmaşık değildir. Aksine basittir. Sadece uzun bir tel parçası düşünün. Bu tel parçası farklı bilgisayarları birbirine bağlasın. Örneğin İstanbul'da olan bir bilgisayar, Ankara'da olan bir bilgisayara kablo ile bağlanmış olsun. Artık bu iki bilgisayar birbirleriyle konuşabilir ve bu kablo aracılığıyla veri aktarabilirler. Kısacası iki bilgisayarın iletişimini sağlamış olduk. Bir web sayfasına erişmeye çalıştığımızda ilgili veri ve dosyaları bizlere sunmaya hazır olan ve kesintisiz bir biçimde çalışan bilgisayar birimleri vardır. Bu birimlere server yani sunucu adı verilmiştir. Bir kullanıcının internete erişmek için kullandığı cihazı ise client yani istemci denmektedir. Kısacası bir web sitesine erişirken kullandığımız bilgisayara client, o web sitesinin verilerini saklayan ve bize sunmak için hazırda bekleyen bilgisayarlara ise server denmektedir. Şimdi tarayıcımı açtım ve YouTube'a gitmek istediğimi belirttim. Bu işlemi yaptığımda arka planda ne olmaktadır? Hadi bunu inceleyelim. Tarayıcımız bizim isteğimizi Internet Service Provider yani internet servis sağlayıcısına göndermektedir. İnternet servis sağlayıcısı ücret ödeyerek internet erişimimizi sağlayan kurumların genel adıdır. İnternet servis sağlayıcıları sayesinde interneti kullanabilmekteyiz. Sadece modem ve bilgisayarımızın olması internete erişim sağlayabilmemiz için yeterli değildir. Modem ile servis sağlayıcıları tarafından internete erişimimizi olanak sağlayan bir sistem kurulur. Şimdi biz YouTube adresine gitmek istediğimizi internet servis sağlayıcısına göndermiş olduk. İnternet servis sağlayıcısı ise YouTube adresine gitmek istediğimizi Domain Name System yani alan adı sistemi anlamına gelen sisteme iletir. D N S sunucusu web adresini I P adresine çeviren bir internet unsurudur. Biz bu işlemi yaptığımızda aslında olan şey D N S sunucusunun YouTube adresinin I P adresini bulmasıdır. İnternete bağlı her bilgisayar ve cihazın bir I P adresi vardır. Her bilgisayarın kendi benzersiz I P'si vardır. Bu benzersiz I P adresleriyle istediğimiz bilgilere erişebilir ve iletişim kurabiliriz. D N S sunucusu YouTube'un I P adresini bulduğunda tekrardan internet servis sağlayıcısı aracılığıyla client'ımıza geri gönderecektir. Daha sonra ise artık bu bulunan adrese doğrudan talep gönderebileceğiz. Evet, genel bir tanım yapacak olursak, internet farklı bilgisayarları birbirine bağlayan kablolardan ibarettir. Dünya genelini düşündüğümüzde bizden çok çok uzaklarda olan bir arkadaşımızla kolayca iletişim kurabilmekteyiz.
Peki ya farklı kıtalardaki insanlarla bile bu kadar kolay iletişim nasıl kurabiliyoruz? Sonuçta aramızda okyanuslar var. Burada ise karşımıza denizaltı devasa kabloları çıkmaktadır. Gördüğünüz gibi bu kablolar tüm kıtaları sarmaktadır. Ayrıca her biri saniyede dört yüz gigabayta kadar veri iletmek için lazer kullanan yüzlerce fiber optik fiberden oluşur. Cihazımızdan internete girip basit bir işlem yaptığımızda bile arka planda gerçekleşen olayları bilmek bizleri oldukça şaşırtmıştır. İnternette geçirdiğimiz vakit boyunca bahsettiğimiz kablolardan ışık hızıyla okyanusları geçerek dünyanın çok uzaklarından evimize veri akışı sağlandığını bilmek bana kendimi oldukça farklı hissettiriyor. Ve bu videonun burada sonuna geldik. Bana destek vermek istiyorsan kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsin. Öyleyse diğer videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.